Günün en zor tadımı Nurkadın Sultanıma kaldı. Yap şovunu. Çıkar sinirini. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Kıyması güzel olmuş. Hamuru fena değil. İçinin sebzeleri de iyi. Özleşmesi de güzel.
Beğendin?
Ya hamurun biraz daha ince olması gerekirdi. Mesela bak kalınlığı da var. Çok da güzel demeyeyim çünkü artık daha fazla eleştiri şey kaldıracak havamda değilim.
Afiyet olsun.
Bunun yufkası olması gerektiği gibi el açıldığı için güzel olmuş.
İyi misin? Ben sana bir sarılayım mı?
Şu anda ağlamak istiyorum.
Konuşamadın, evet. Bir sarılayım sana. Ha?
Hadi gel bana enerji ver.
Gel bir sarılayım. Ay kıyamam. Gerildin.
Çok.
Evet.
Hepinizden özür diliyorum.
Yo, insanlık hali. İyi ki ağlayabiliyoruz. Ağlamazsak içimizde kalıyor.
Yufkası güzel olmuş. Kıymasını da güzel kavrulmuş. Durduğu için biraz sertleşmiş.
Beğendin.
Beğendim.
Hı hı. Hadi şekerim, topla kendini.
Güzel.
Son iki tabağın.
Bu tabağı zaten yapan hiç hiç yapamamış. Allah'ın aşkına. Şunun şekli şemali, görünüşü. Yani bu insan içine, yani insana ikram bile edilmez. Sonuçta yemeğin adı misafir doyuran. Bu misafiri doyurmaktan ziyade çek git der gibi. Gerisini yemek istemiyorum. Kim yaptıysa asla olmamış.
Son tabağın.
Bu tabakta misafire geldin ama içimden gelmeden yaptım. Ye de git.
Mi diyor?
Gelmek istedin, ye de git der gibi yapmış. Misafir doyurandan ziyade
Kusuru ne?
bir, tamam yufkası ince olabilir ama fazla kızartmış, kurutmuş. Yani bu sebzelere rağmen bu yufkanın bu kadar çok kuru, dışı yanmış, içi biraz daha şey duruyor. Şekli şemalleri çok farklı. Beğenmedim. Sebzelerin birazcık daha şey olması gerekmiyor mu? Bu içinde tamamen kaybolmuş.
Daha mı gözükmeliydi?
Ya biraz gözükmeliydi. Yani böyle misafir geliyor, coşkulu, ahenkli, adı üstünde misafir doyuran ya. Bu da bayan olmuş.
Sanırım bugünün gerginliğini, gazabını kızlar yaşayacak.
Olabilir.
Evet, dinliyorum seni. Son puanlar yarına nasıl gireceğini belirleyecek bu puanlar gelinlerimizin.
Bunu beğendim dedim, yorum yaptım. Artık daha fazla eleştiri kaldırmak istemiyorum. Hakkını da yemek istemiyorum. Kime gittiyse hayrını görsün. 3, 5, 1, 1.
Birinci tabak 3 puan. İkinci tabak 5 puan. Üçüncü tabak 1, dördüncü tabak 1 puan. Kesinlikle ne yorumladıysan öyle puanladın. Şuradan başlayalım mı? İki birimiz var. Bir tanesini açalım ve öğrenelim kiminmiş. İlk bir puanımız bu. Bu gelinimizin de son puanı. Aç görelim. Damla.
Damlacığım, hani sen de aşçıydın, ne oldu? Aşçılık ağızda değil, elde oluyor.
Siz konuşmadan ben hemen söyleyeyim. Maalesef bir aksilik yaşadım. Hamurumu ince açmak için sebzelerimi koyduğumda delindi ve maalesef öyle bir şey yaptım. Tamamen sıfır almamak adına koydum onu tabağa. Evet, ben misafirlerime bunu yedirmem. Doğru. Ama iç harçlarından eminim. Şöyle, gerçi az kalmıştı, az konuldu içine ama iç harçlarını gerçekten çok güzel yapmıştım. Siz zaten anlamıyorsunuz. Anlamadığınız için de ben oraya iyi tabak da koysam, kötü tabak da koysam ben yine bir alacağım zaten de. Siz bugün misafire fazla odaklandınız bence. Yorumlarınızda ben bir şey duyamadım ya Nurkadın teyze. Sadece misafir gelmiş, hoş gelmiş, gitmiş, bilmem ne.
Ben sana sadece geldiğimden beri ilk defa hatanı, yanığını, bilmem neyini kabul etmeyip ilk defa tabağını kabul ettin ya.
Tabii ki kabul ediyorum.
Gerçekten tebrik ediyorum.
İzleyip gelseydiniz keşke, benim defalarca burada hatam olduğunda ben defalarca kabul ettim bunu.
Gerçekten tebrik ediyorum.
Bugün tabii ki ben o tabağı savunmayacağım ama
Ben öncesini bir şey diyemem. Şu anda ben buradayım.
Ben her zaman yediğim yemeği kendi damak zevkime göre yorum yapıyorum. Yanağı da savundum, bilmem neyi de savundun. Amenna. Bu tabağı gerçekten ilk defa kabul ettiğin için tebrik ediyorum.
Tabii ki kabul edeceğim ama dediğim gibi iç harçlarım muhteşem olmuştu.
Helal olsun.
Ama ben sizin yine bugün anlamadığınızı düşünüyorum böreklerden. Çünkü tamamen boyutlara bakarak. Bakın hayır, ben kendiminkini savunmuyorum şu an. Ben kendi tabağımı savunmuyorum.
Seyirci de görsün benim damak zevkimin olup olmadığını veyahut da şekle şemale takılıp takılmadığımı, misafire verilip verilmeyeceğine görsünler.
Damla dünkü yanığı çok savundu, üzerine eksi puan aldı ya. Şimdi de rezil olmamak için daha fazla cici kız rolüne büründü. Kabul ediyorum ama şöyle de böyle de ama yine de sana taş atmaktan geri kalmıyor yani.
Evet, ne diyorsun sen?
Artık maskeni çıkar.
Ha, ne maskesi?
Görelim kim olduğunu ya.
Benim öyle bir şeyim yok hayatım. Kişi kendinden bilir işi. Burada geldiğinden beri bu lafı kullanıyorum sana. Neden acaba? Çünkü kendinden biliyorsun karşındakini de. Ben ne cici kızlı rolü yapacağım ya? Yapamadım tabağı, yapamadım kardeşim, bu kadar net yani.
Yanağı savunabiliyordun da bunu nasıl savunamadın ki?
Ne yanıktı ya onun? Yanık değildi o. Yanık <laughs> değildi. Fazla kızarmıştı ama ekmeği muhteşem olmuştu.
Ondan mı eksi iki almıştın?
Muhteşem.
Eksi iki ondan ne aldın?
Muhteşem olmuştu. Sizinle iletişim kurmak çok zor biliyor musunuz? Ben hala tabağımı savunmuyorken bile hala benim böyle üzerime üzerime geliyorsunuz ya.
Bak bir kere. Bak az önceki söylediğim bir deyim vardı ya.
Gelin, hiç sorun yok.
Kişi kendinden bilir işi tam sana göre.
Aynen.
Anlatmışken üstüne geliyor.
Ben bir şey demedim. Bak kabul etmek erdemliktir, tebrik ettim.
Sonradan.
Sinirlenme artık. Şu 3 verdiğinin başına alıyorum seni. Bu gelinimizin de aldığı son puan 3. Birden iyidir. Beğendiğini söylediğim bir tabaktı. Aç görelim. Gamze.
Nur Hanım teyze, öncelikle 3 puan verdiğiniz için teşekkür ederim. Ama keşke 5 verseydiniz.
Niye 5 vereyim? Hamur kalın olmuş.
Neyini beğenmediniz?
Hamurunun kalın olduğunu söyledim.
Kesinlikle kalın değildi. Tam tersi inceydi ve çok yumuşaktı. Hatta iç malzemesinin harcını koyarken bile Damla'nın dediği gibi yırtılmalar olmuştu. Hani biraz tabii ki zorlandım yapmakta ama güzel bir tabak çıkarttığımı düşünüyorum.
Ben yorumuma göre verdiğimi de düşünüyorum puanını.
Başkaları yüklenmeden sana bir ben yükleneyim, başkaları laf söylemeden de millete fırsat kalmasın, bana sinirlen sadece. Şimdi sen geldin o tabağın önüne. Yedin, beğendin, harcı güzel olmuş, harmanlanmış bilmem ne dedin. Hani anne ben sana güvenerek buraya geldim ya, sen aşçısın, beni de bilirsin, hep bunu savunuyorum, benim elimin lezzetini bilir. Sen onun içinde baharat olmadığını nasıl anlamadın?
Ve kaşarın olmadığını.
Sen kaşarın olmadığını nasıl anlamadın? Hadi ilk tattın bilemedin kaşarı falan algı. Diğer üç tabaktan sonra nasıl Söylemedin sen bunu?
Bu kadar olaydan sonra benim sinirlerimle oynarsan benden bir şey beklemeyeceksin.
Nasıl kaşarsız, baharatsız tabak? O zaman rahat duracaksın, ortalığı karıştırmayacaksın. Tabağa odaklanacaksın, tamam mı?
Ben mi karıştırıyorum?
Ben sana güvenip buraya geldim. Sen şurada beni sadece bul diye orada oturup beni takip et. Şuraya geldiğinde de beni bulup puanla diye.
Bu tabağın altından sen mi çıktın şu anda yükseliyorsun?
Olmamış tabağa 3 puan veriyorken seni nasıl savunayım?
Sen altından sen mi çıktın da yükseliyorsun ya?
Ya sen öyle ya da böyle olmamış tabağa o puanı vererek benim hakkımı da yiyorsun. Benim altın almamı, bilezik almamı engelliyorsun. Anladın mı? Çünkü olmamıştı. Tezgahtan kazıyarak çıkardı o böreği. Paramparçaydı. Onun paramparça olduğunu anlamadın mı sen? Nasıl beğendin?
Kıymetciğim özür dilerim böyle.
Öyle seviyor. Öyle seviyor kadın. Yani günlerdir söylüyorum.
Sağdan soldan geliyorlar bana. Gerçekten sağdan soldan.
Kıymetciğim sadece 2 puan kırmış, o da hamurumdan kırmış ama hamurum gerçekten yumuşak olmuştu. Buna gerçekten söylüyorum, çok yumuşaktı. Nasıl böyle kazıya kazıya diye anlatıyorsun anlamıyorum.
Sevgili arkadaşım Gamze, kaşarın yoktu bir.
Yumuşak bir hamur zaten kazıya kazıya çıkmaz.
Kaşarın yoktu bir. Baharatı ikiye bölüp iki ayrı yerde kullanman gerekirken
Sonuçta koydum mu koydum, eksik koymadım sonuçta.
Eksik koydun.
kullanmadın, eksik malzeme koydun. Bu iki.
Nasıl eksik oluyor?
Paramparça olmuş şeyi
Sonuçta verilen malzemeyi koydum mu yarısını koyduysam da koydum sonuçta.
yarısını koydun diyorum bak, eksik işte.
Koymadım,
Yarısı eksik.
koymadım demiyorum. Koydum ama yarısını koydum.
Ama bak
İki tane iç harç
Bu eksik
eksik.
yaptık.
mi oluyor?
Kıymet bir dakika. İki iç harç yaptık. Birine koydun, birine koymadın.
İkisine de konulacak.
Sonuç koymadın.
Ama yarım koydum.
5 puan günün en güzel puanı bu. Çünkü son 5 puanımız, son kayınvalidemiz. Yarın da final. Bu gelin ne uyur bu gece bu 5'i alan. Ne uyur ne uyur.
Ben uyuyamayacağım.
Fosur fosur uyur.
Nasıl olsa onlar uyusun.
Kendi gelinin mi, Kıymet mi, yoksa Zeynep mi? Nurkadın Sultanım, gelinini bulmuş olabilirsin.
Canım.
Bu gerginliğin üstüne ilaç gibi gelir. Kendi gelini mi, rakip gelin mi?
O kadar çok isterim ki.
Günün en pırlanta puanı bu. Aç da görelim kız. Kıymet!
Bir zahmet bunu da yap artık, sevinemiyorum bile, görüyor musun?
Çak. Aferin sana.
Sevinemiyorum bile yani.
İster sevin ister sevinme.
Şimdi bana 5 verdin diye benden teşekkür mü bekliyorsun? Görevini yaptın anne. Sen aşçısın. Ben seni aşçı bir kayınvalide olarak herkese anlatırken kaşarı olmayan tabağı fark edemedin. Teşekkür bekleme.
Sana 5 puan veriyorum. Koşup boynuma sarılacağın yerde. Ne yapıyorsun? Ben verdim puanı.
Gerçekten sevinemiyorum bile.
Sevinmezsen sevinme.
Burnumdan getirdin. Gerçekten burnumdan getirdin bugünü. Ben de senin burnundan getireceğim.
Yine yayılmadı. Yine kabul olmadı.
Zeynep bunu kıymet yapmasaydın bunu.
Ne olmuyor.
Ben sevinmek istemiyorum. Bu tabağa ben sevinemiyorum yani.
Yani bu kadar da üstüne gitme bence.
Ben sevinemiyorum.
O kadar şeyin üzerine buldum.
Evet.
Aynen.
Şımarıklığın alası.
Evet.
Hayatım yapamamış olduğun şeyi bulduğun için üzülüyor.
Ben eğer izin verirseniz konuşabilir miyim?
Konuşun çocuğum, konuşun. Gelin.
Şöyle.
Gelin.
Hayır gelmiyorum. Ben burada yarışmaya geldim.
Gelin.
Ben tabağımı nasıl yaptığımı size bir anlatayım. Sizin yorumlarınızla anlatacağım. İlk yediğiniz tabak için dediniz ki bu çok kalın açılmış. İkinci tabağı açtığınızda dediniz ki... Yani o ikinci tabağın kalınlığını fark ettiniz mi bu arada? Önce onu söylemek istiyorum. Hamurunun kalınlığını.
İkinci taban hamuru kalın değil, gitti bir bakalım.
Ablacığım bir gelir misin?
Yufkanın olması kadar yerimden kalkmayacağım.
Ay yürüye...
İyi misin?
Sen tabağı bana bir zahmet getir.
Ayağım uyuştu.
İyi misin?
Evet, ayağım uyuştu, evet.
İyiyim iyiyim, ayağım uyuştu. Yo yo
Bekle bekle.
Dur dur, sakin ol.
gel gel.
Açılsın.
Canın yanacak.
Ay yo yo gideceğim alacağım onu oradan gel. <laughs> Vallahi gideceğim alacağım.
Açılın. Açılsın
Ya
Gel gel.
Zeynep.
Allah aşkına gel gel.
bayılacağım ya bayılacağım artık, yeter.
Alacağım dur. Vallahi.
Gel.
Zeynep düşeceksin.
Dur yok düşmeyeceğim.
Gel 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 gel.
Abla.
Hayır.
Şimdi sen buna kalın dedin ya.
Bak. Bu kalın oldu bariz. Ben burada kalınım diyor.
Tamam ona 3 verdin. Bak bunu aklında tut. Bak ne olursun benim lafımı kesme.
Tamam.
Sonra ben seni vallahi dinleyeceğim. Bak yemin ederim dinleyeceğim. Buna kalın dedin.
Evet.
Buna geldin. Bu daha mı ince?
Bak yufkaların inceliğine, içinin yeşiline, sebzesine.
Tamam. Tamam.
Bak Allah'ınıza seviyorsanız tamam bak.
Tamam. Hı.
İç harcını bak.
Tamam. Hı hı.
Bunun da görünüyor.
Tamam. Şimdi ona yorum yapmıyorum.
Bunun tamam.
Peki bu ince mi?
Bak. Ben bunun hamuru yufkası kalın demedim.
Tamam.
Fazla ince olduğu için fazla kurumuş dedim.
Tamam.
İç harcı da dedim. Fazla ölmüş. Gelmek istedin. Gönülsüz yaptım. Ye git dedim.
Tamam. Şimdi ben konuşabilir miyim? Beni dinleyecek
Tamam.
Hakikaten özür
misiniz?
Tabii ki dinlerim.
biliyor musun?
Tamam, anlatıyorum.
Hakikaten özür.
İlk tabak için ince açılması gerekiyor deyip de buna hani bekleme süresi var, kaşar var, böyle olmuş diyorsunuz ya. Peki bunda niye aynı fikri yürütemiyorsunuz? Bu ince açılmış bir hamur, değil mi?
Hı.
İnce açtıktan sonra beklediği için kurumuş olamaz mı? Bakar mısın ne kadar ince açılmış?
Kaşar kenarı değil ortası.
Ablacığım kaşar rulo yapıyoruz. Her katında var. Sadece ortasında kaşar yok onun. Burada da var, bakın şurada da var kaşar.
Bu kaşarın olduğu kısım mı?
Ben
Bu kaşarın olduğu kısım mı?
Abla ben bu tabakta sen ne demiştin? Ye kalk git demiştim değil mi?
Evet.
Senin için yaptım bu tabağı. Ye kalk git.
Zaten sen bir gün, sen hep benim için yapıyorsun.
Artık git lütfen. Evet.
Teşekkür ederim.
Ye kalk ve git artık.
Ellerine sağlık. Zeynep, senin tabaklarını bundan sonra ezberledim artık. Benden sana hep bir gelecek.
Ne oldu? Az önce kal diyordu. Şimdi düşük puanı alınca git mi oldu?
Aa, senin kalmanı çok isterim. Başka biriyle gelirsen çok sevinirim valla. Çok sevinirim.
Düşüğü alınca git oluyor. Diğer türlü kal oluyor. Habire çevir kazıyı anlat.
Kıymet, ay Allah, bu arada gerçekten teşekkür ederim gelinize 5 verdiğiniz için. İnşallah siz kalırsınız. Canı gönülden çok istiyorum, yemin ederim. Çok istiyorum.
Teşekkür ederim.